Günaydın arkadaşlar. Yelizin Çiçek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere şu güzeli göstermek için çekiyorum. Tam zamanı Yasemin muhteşem kokusu, inanılmaz görseliyle sizlere göstermek istedim bu şekilde. Arkadaşlar, Yasemin Nisan ayında, Nisan-Mayıs ayları arasında açmakta. İnanılmaz, gerçekten muhteşem kokusuyla, özellikle geceleri kokusunu öyle bir yayıyor ki buradan her geçişimizde ben hayran kalıyorum. Sarkıcı bir tür. E, fakat ben daha buralara tel koymadığımdan dolayı şu an duvara sarılı bir şekilde bu şekilde, ama dediğim gibi inanılmaz mükemmel bir kokusu var. Ee, çiçeklenme dönemi bir ay kadardır. Çiçeksiz hali de yaz kış e, e, yaprakları yeşil kalmakta. Yapraklarını dökmez arkadaşlar. Çoğaltılımı genelde tohumdan yapılır. Çelik yöntemiyle de olur. Suyu seven bir türdür arkadaşlar. Yaz aylarında sürekli bol su vermeliyiz. Şimdi de size bu taraftan görüntülemek istiyorum. Bu şekilde şöyle bahçemin bu tarafına <clears throat> bu tarafına konumlandırmıştım. Ee, kendiliğinden bulduğu yeri sarıp sarmalar arkadaşlar, gördüğünüz gibi lambadara sarılmış duvara. Eminim çoğunuz biliyordur Yasemin'i zaten. Ee, ama yine ben size bu muhteşem görseli göstermek için, sizlerle paylaşmak için çekiyorum. Ve buradan bu şekilde, bu açıdan size bahçemi hiç çekmemiştim. Biraz karanlık gibi buradan sanki de.
Buradan biraz daha aydınlık durabilir. Evet. Yukarıya da birkaç tane, yukarıdaki pencereye de birkaç tane çiçek konumlandırmıştım. Son olarak tekrar Yasemin'i çekelim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.